başladık bu rolü Mega kutu açtık altın yola Leo tutar krok dendi çıkardı Bütün karakterler matlandı Brawl Stars star kralı burada Herkes çalıyor içerik size yok Yer yok burada Başla buradan eee Başladık Brawl Stars'a Açtık kutuları çıktı yine Leon Spark Krok dendi çıkardı Bütün karakterler mantıklı geçirik size ya yer yok buradan başla buradan e başladık brawl stars'a e